Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz kıymetli dostlar. Şimdi bu videomuzun konusu borsada beğendiğim ve beğenmemle kalmayıp ucuz kaldığını düşündüğüm arkadaşlar beş tane hisseyi sizlerle paylaşacağım. Bu hissenin aynı zamanda alım noktalarını da arkadaşlar sizlere e, bu detayı da vereceğim. Yani alım zamanı mı değil midir? E, bütün detaylı bilgileri bu videoda görmüş olacaksınız. Yani bu videoda arkadaşlar paylaşmak istediğim şey size balık vermek değil aslında. Size balık tutmayı öğretmek ve bildiğimi anlatmak istiyorum açıkçası. Yani borsayla ilgili bir insanım arkadaşlar. Çok meraklıyımdır. Hisseler hakkında sürekli araştırmalar yaparım. Ve bunları da video haline getirip sizlerle paylaşıyorum. Şimdi yani benim mantığıma göre arkadaşlar bir insan bir konuda bilgi sahibi değilse, o e, bilgisi yoksa arkadaşlar o bilginin cahilidir. Yani o konuda cahil sayılabilir. Yani cehaletten kastettiğimiz şey küçümsemek anlamında değil arkadaşlar. Bir şeyi bilmiyorsan cahilsindir. Yani bir şeyi bilip de anlatmıyorsan o bilginin de hamallığını yapmış oluyorsun. Hamalsın. Ama bir şeyi bilip aktarıyorsan ve karşındaki de o bilgiden faydalanıyorsa o zaman alimsin. Yani tabii ki ben bir alim değilim ama bilip bildiğim şeyi arkadaşlar sizlerle paylaşmak istiyorum. Niyetim bu yönde. Şimdi borsada arkadaşlar birazdan ismini vereceğim hisseleri siz dinlerken muhtemelen ya işte bu hisseleri biz biliyorduk zaten falan diyeceksiniz. Yani arkadaşlar ben de böyle uzaydan falan hisse falan getirmiyorum. Neticede Borsa İstanbul'da işlem gören ve herkesin bildiği köklü firmalar arkadaşlar. Özellikle bildiğimiz yani Türkiye'nin e, lokomotifi dediğimiz şirketleri arkadaşlar bir araya getirip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Öyle kıyıda köşede kalmış ve gelecek vaat etmeyen, neci olduğu belli olmayan şirketleri genellikle bunların üstünde durmam arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi birincisi arkadaşlar Sasa Polyester. Sasa benim yıllardır arkadaşlar takibimde olan ve beğendiğim hisselerden bir tanesi. Sasa'da arkadaşlar bu arada vereceğim fiyatlar bölünmelerden sonraki güncel fiyatlardır. Bilginiz olsun. Sasa arkadaşlar bölündü biliyorsunuz. En düşük fiyat kaç lirayı görmüş? dört lira yirmi iki kuruşu görmüş. En yüksek arkadaşlar son bir yıl içerisinde, yani son on iki ay içerisinde en yüksek fiyatı da yedi lira sıfır dört kuruşu görmüş. Güncel fiyatta ne kadar şu anda dört lira doksan üç kuruşta arkadaşlar işlem görüyor. Yıllık ortalamasına baktığımız zaman Sasa'da beş lira altmış üç kuruş olduğuna şahit oluyoruz. Şimdi ben size mantıklı bir şey söyleyeceğim. Siz bir hisse alırken yani sadece fiyat üzerinde değerlendirme yapmak gerekirse şöyle bir kalem düşünün.
Bu kalemin zirvesi arkadaşlar. Bu da kalemin alt uç noktası. Şimdi şu, şu hissenin zirvesi olduğunu düşünün. Sasa'nın zirve yaptığı nokta olduğunu düşünün. Burası da arkadaşlar dip nokta olduğunu düşünün. Tam orta kısmı arkadaşlar Sasa'nın bir yıllık ortalaması. Ortalama fiyat. Şimdi güncel fiyat. Sasa'nın şu andaki güncel fiyatı. Vereceğim fiyat. Kaç liraydı? Zirve yedi lira arkadaşlar. yedi lira sıfır dört kuruş. Dip nokta dört lira yirmi iki kuruş. Ve arkadaşlar şu andaki güncel fiyat da dört lira doksan üç kuruşta işlem görüyor. Ve yıllık ortalaması ise beş lira altmış üç kuruş. Peki beş lira altmış üç kuruş arkadaşlar dört lira doksan üç kuruşun üzerinde mi ee, yoksa altında mı? Tabii ki üzerinde. Yani demek ki Sasa şu anda arkadaşlar ortalamanın altında işlem görüyor. Yani bu ne demek oluyor? Sasa beş lira altmış üç T L'nin altında olduğu sürece Sasa'yı toplamakta yarar var. Sasa şu anda dört, dört lira doksan üç kuruşta işlem görüyor. Alım yeri neresi arkadaşlar? beş lira altmış üç kuruş ve altı. Şu anda yıllık ortalamanın altında işlem görüyor mu? Görüyor. Arkadaşlar dört lira doksan üç kuruş bir yıllık ortalamanın altında olduğu için Sasa'da arkadaşlar alım zamanıdır diyoruz. Kademeli olarak düştükçe dip noktaya doğru yaklaştıkça arkadaşlar almakta yarar var. Fakat beş lira altmış üç kuruşun üstüne çıkınca o zaman ne yapıyoruz? Almayı bırakıyoruz. Beklemede kalıyoruz. Pusuda kalıyoruz. Fiyat kazanç oranı beş seksen sekiz, piyasa değeri bölü defter değeri iki on üç. Yani ucuz arkadaşlar. Çarpanlarına göre ucuz. Detaylarını vermek istemiyorum çünkü diğer hisseleri de anlatmak istiyorum. Böyle kısa kısa şeklinde geçeceğim. İkinci hissemiz Tofaş arkadaşlar. Tofaş'ta da en düşük fiyat yüz seksen sekiz lira yetmiş dokuz kuruşu görmüş son bir yıl içerisinde. En yüksek fiyatı da üç yüz elli üç lira yetmiş beş kuruşu görmüş. Ve güncel fiyat arkadaşlar şu anda iki yüz otuz üç lira yetmiş kuruşta işlem görüyor. Peki yıllık ortalaması ne arkadaşlar? iki yüz yetmiş bir lira yirmi yedi kuruş. Şu anda iki yüz otuz üç lirada işlem görüyor. Yıllık ortalaması ise iki yüz yetmiş bir lira. Bu ne demek oluyor? Şu anda arkadaşlar alım zamanı olduğunu bize gösteriyor. iki yüz yetmiş bir lira yirmi yedi kuruş, yani yuvarlarsak iki yüz yetmiş bir T L'nin altında olduğu sürece Tofaş'ı toplamakta yarar var. Tofaş da zaten temettü hissesinin hissesidir biliyorsunuz. Güzel bir hisse. Fiyat kazanç oranı sekiz altmış sekiz, piyasa değeri bölü defter değeri iki doksan iki, ucuz. Peki biz fiyat kazancını neye, neyi baz alıyoruz arkadaşlar? on beşin altındaysa ucuzdur. Piyasa değeri bölü defter değeri de arkadaşlar normal usullere göre iki doksan, iki buçuğun altında olması gerekiyor. Piyasa değeri bölü defter değerine göre birazcık da şu anda yüksek gözükse de arkadaşlar E, hissenin verimliliği, hissenin işte karlılığı, hasılatı, e, yıl içerisindeki arkadaşlar yatırımları güzel. O yüzden beğendiğimiz hisselerden bir tanesidir ve ucuz olduğunu da düşündüğümüz hisselerden bir tanesi. Üçüncü hissemiz arkadaşlar Tüpraş. Tüpraş'ta bir, bir yıl içerisinde en düşük fiyat yüz yirmi lira elli üç kuruşu görmüş. En yüksek fiyat ise arkadaşlar iki yüz dört lira on kuruşa kadar yükselmiş. Şu anda yüz altmış yedi lira on kuruşta işlem görüyor. Yıllık ortalaması ise arkadaşlar yüz altmış iki lira otuz kuruşta arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, alım zamanıdır. Biraz daha düşmesini beklemek gerektiğini ben düşünüyorum. Peki e, çok oynaklık gösteren bir hisse mi? Değil. E, ve ağır bir hisse arkadaşlar Tüpraş. Tüpraş'ı şu anda yüz altmış iki lira e, otuz kuruş. E, e, bu fiyatlara geldiği zaman arkadaşlar bunun altında olduğu sürece toplamakta yarar var. Ama Tüpraş özel bir hisse, bir temettü hissesi, gelecek vadeden bir hisse. O yüzden arkadaşlar bu fiyatlarda, yani sadece yıllık ortalamasını da geçtim. Hisse beğendiğimiz hisselerden bir tanesi olduğu için e, gelecekte de arkadaşlar değer yatırımı olarak gördüğümüz hisselerden bir tanesi olduğu için yani yıllık ortalamasına bakmaksızın aslında her fiyatta almamız gereken hisselerden bir tanesidir, öyle söyleyeyim. E, fiyat kazanç oranı beş otuz dokuz, piyasa değeri bölü defter değeri bir otuz dokuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi Akbank, dördüncü hissemiz Akbank. Yani bankalar içerisinde benim şahsen beğendiğim bankalardan bir tanesi. Akbank arkadaşlar en düşük yirmi altı lira otuz yedi kuruştan e, en yüksek fiyatı da yetmiş lira yetmiş beş kuruşa kadar yükselmiş. Güncel fiyatı altmış lira doksan beş kuruş arkadaşlar. Yıllık ortalaması kırk sekiz buçuk T L. Bilginiz olsun. Şu anda yani kırk sekiz buçuk T L'nin altına düşmesini beklemek lazım. Şu anda arkadaşlar ortalamanın, yıllık ortalamanın üzerinde e, işlem görüyor. Biraz geriye çekilmeler olur mu derseniz ben beklerim. Yani şu konjonktürde, şu piyasada arkadaşlar bankaların biraz daha düşmesini ben şahsen bekliyorum. Yani bu fiyatları kırk sekiz buçuk T L'nin altına düşünce bize alım fırsatı verir. Şu anda almanın zamanı mıdır? Değildir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dikkat ederseniz yani samimi bir şekilde size hitap etmeye çalışıyorum. Yani Akbank almak istiyorsanız kırk sekiz buçuk T L'nin altına düşmesini bekleyin. Bilginiz olsun. Yani şöyle, borsada gerçekten yatırımcıysan, gerçekten hani değer yatırımı yapmak istiyorsan, gerçekten hani e, bu e, Yatırım dalına arkadaşlar gönül verdiyse hisse alırken de sabretmek lazım. Yani nasıl satarken böyle sabırsız davranıyoruz ya, işte yükselmesini beklerken sabırsız davranıyoruz ya. İşte alım zamanını da arkadaşlar beklemek lazım, takibi almak lazım. E, bilginiz olsun. Beşinci hissemiz Koç Holding. Koç Holding de arkadaşlar en düşük fiyatı yüz yirmi yedi lira otuz kuruşu e, görmüş. Sonra zirveyi de arkadaşlar iki yüz yetmiş lira yetmiş beş kuruşu e, test etmiş. Şu anda güncel fiyat olarak yüz doksan dört buçuk T L'de işlem görüyor. Yıllık ortalaması ise yüz doksan dokuz T L. Şu anda arkadaşlar güncel fiyatı yıllık ortalamanın altında işlem gördüğü için bize alım fırsatı veriyor. Ve çarpanlarına göre de arkadaşlar ucuz kalmış hisselerden bir tanesi, bilginiz olsun. Koç Holding de arkadaşlar değer yatırımı olarak gördüğümüz hisselerden bir tanesi. Güzel bir hisse. Yani aldığınız zaman içiniz rahat olacaktır. Türkiye'nin lokomotif hisselerinden, şirketlerden bir tanesi. Ee, şöyle söyleyeyim. Şu anda beş tane hisseyi bir araya getirdim. Bunlar beğendiğim hisseler tabii ki. Ama bundan sonraki süreçte işte bu şekilde alım e, zamanı mıdır değil midir bu konu hakkında arkadaşlar video çekmemi isterseniz hisseler hakkında böyle e, sizlere bilgileri bir araya toplayıp e, paylaşmak isterim. Yani e, şöyle söyleyeyim. E, bu hisseler arkadaşlar kötü hisseler değil. Şirketler kötü şirketler değil. Böyle gerçekten hani e, hangi, açıkçası söyleyeyim yani hangi fiyattan alırsak tabii ki zarar etmeyiz uzun vadede. Ama kısa vadede arkadaşlar ve orta vadede bu hisselerin alım zamanı mı derseniz çoğunu söyledim. Akbank hariç geri kalan dört tane hisse arkadaşlar e, bize alım fırsatı veriyor ve bunları değerlendirmek gerektiğini ben düşünüyorum. Hepinize arkadaşlar bol bereketli kazançlar diliyorum.